Bir derdim var bin dermana değişmem.
Hiç bu kılıkta ölümsüzlük aranır mı?
Ölümsüzlüğü aramanın kılığı mı var?
Elbette var. Yalın ayak, başı kabak. Ölümsüzlüğü bu kılıkta ararsan belki bulursun.
Uzaklaş benden. Bir daha yanıma uğrama. İşime girme.
Beni kimse içinden çıkaramadı. Sana mı kaldı bu marifet?
Dost Muhammed aşkına bizi mahrum eyleme. Dost Muhammed aşkına bizi mahrum eyleme.